Manisa Futbol Kulübü öğrenci buluşmaları kaldığı yerden devam ediyor. Futbolculardan Samet Karabatak, Yannick Stark ve Oktay Gürdal, Halit Görgülü Anadolu Lisesi öğrencileriyle söyleşide bir araya geldi.
Çıkıp Süper Lig'de mücadele etmek ve tüm hedeflerimi Manisa Futbol Kulübü ile tamamlamak.
Yönetim kurulu üyeleri Özcan Nalbantlar ve Seyit Ali Özmen'in de yer aldığı söyleşide öğrenciler oyunculara futbol hayatları ve özel yaşantıları ile ilgili merak ettikleri soruları yöneltti. Halit Görgülü Anadolu Lisesi Müdürü Ahmet Çakır, Manisa Futbol Kulübü yöneticileri ve futbolcularını okullarında ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Benim buradaki hedefim Manisa Futbol Kulübü ile Süper Lig'e çıkıp Süper Lig'de mücadele etmek.
Futbolcular söyleşi sonunda öğrencilere kulübün ürünlerinin yer aldığı hediyeleri verdi. Keyifli geçen söyleşi sonunda öğrenciler futbolcularla bol bol fotoğraf çekildi. Bazı öğrenciler de aldıkları formaları oyunculara imzalattı.